Evet sevgili seyirciler, sağlık olsun tüm hızıyla başlamış durumda. Pilates'le başladık. Değerli konuğum sevgili Ebru Önür bizimle birlikte olacak. Yine çok önemli, hepimize hem hanımları hem beyleri yakından ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Şu istenmeyen tüylerden nasıl kurtulacağız? Bize ulaşmak çok kolay dedik. iki yüz on iki alan koduyla yüz otuz iki yirmi dokuz doksan dört veya doksan beş numaralı telefonlardan bizlere hemen ulaşabilirsiniz. Evet sevgili Ebru'cum, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ben de çok iyiyim. Bugün pilatesle başladık böyle güne.
Evet.
Ay, inanılmaz bir enerji doluyum. Gerçekten çok etkili. Çok etkili.
Evet, şu, e, pilatesle başladık ama şu anda sevgili izleyenlerimizden bay olsun bayan olsun istenmeyen tüy problemlerimiz varsa ekran başına diyoruz. Çünkü çok güzel sistemlerden bahsedeceğiz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Gerçekten hepimizi çok ilgilendiriyor. Özellikle hanımları ama artık e, biliyorsun erkekler de çok böyle metroseksüel ve bakımlı erkekler ki bizler de öyle görmek istiyoruz. E, çok erken yaşlarda evet bu istenmeyen tüyler bir başlıyor. Ondan sonra ömrümüzün sonuna kadar da zaten devam ediyor.
Evet.
Bir de çok erken yaşlarda dedim, bazen genetik olabiliyor, bazen de e, belki bir rahatsızlık, hormonal bozukluklardan kaynaklanan genç kızlarda yüzlerinde oluşan tüyler.
Hormonal dengesizliklerden de.
Neden?
Yani e, baktığımız zaman tüy problemi, evet biz hep bayanlar olarak görüyoruz ama beylerimizin de muzdarip olduğu ve rahatsız olduğu bir problem.
Evet.
E, bizler Şebnem Hanım, pardon Sibel Hanım tüy problemi yaşadığımızda bir, bir takım yöntemlere başvuruyoruz. Ağda yöntemi, jilet yöntemi, sarartma yöntemi, epilasyon yöntemi.
Evet.
Ama tabii ki e, bunları uyguladığımızda da vücudumuzda bazı e, sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bugün sevgili izleyenlerimize bizim bahsetmiş olduğumuz sistemler üç dakika içerisinde vücudumuzdaki mevcut olan tüyleri hı hı. dökülmesini sağlayan ve arkasından bahsedeceğimiz, az sonra paylaşacağımız